24.000 vaka var. 290 kişi de vefat etmiş. Size selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Evet, heyecanınızı görebiliyorum. Hocam heyecanlıyız, işte ilkokula gider gibi heyecanım var diyenler var. En çok da 9. sınıfların bu heyecanı var. Tabi haklısınız. Sonuçta 1,5 senedir neredeyse okul yüzü görmediniz. Tabii ki geçen sene siz 8'diniz. DYK'lara falan gidip gelebiliyordunuz. Kurslara falan gidip gelebiliyordunuz ama okul gibi onun tadını vermiyor. Şimdi evet, 6 Eylül'de okullarınız tamamen açılıyor arkadaşlar. Tamamen bak. Eski düzen var ya, pandemiden önceki durum var ya, onun gibi eski düzen şekilde olacak. Tabii ki bazı önlemler var. O önlemlerle siz okullarınıza devam edeceksiniz. Okulların açılması çok güzel bir karar. Tabii ki okulların açılması gerekiyor. Ben bazı kararların yanlış olduğunu düşünüyorum. Bugün biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Okullar 6 Eylül'de açılıyor. Fakat biz şunu biliyoruz. Okullar hani tamamen kapandı ya ilk vakadan itibaren. Vaka 1 oldu, bütün okulları kapatıyoruz. Şimdi size şöyle bir tablo göstermek istiyorum. Bir tablomuz var. Hemen tablomuzu göstermek istiyorum. Şöyle tablomuzu görüyorsunuz. Burada aşı oranları var. Bakın aşı oranı bir doz aşı olanlar %78,24. Aşı olanların sayısı çok yüksek. Yani birçok yerde artık aşılar olunmuş yüksek bir şekilde. Şimdi aşı olmasına rağmen, bakın aşı olmasına rağmen 24.000 vaka var. Yani hasta sayımız var. 24.000. Şimdi arkadaşlar bunların 290, yani her gün 250, 200, 290 kişi vefat ediyor. Şimdi bu her gün artıyor. Şimdi okullar sakin, okullar açılmamış, trafik çok fazla yok. Tabii ki var, yani her yer açık olduğu için tabii ki bunların hepsi etkiliyor. 302.000 bir şekilde 302.000 test yapılmış, 24.000 neredeyse vaka var, 290 kişi vefat etmiş. Bence büyük bir sayı. Evet ve varyantın da ölümcül olduğu, yani gerçekten de güçlü bir varyant ve ölümcül olduğunu söylüyor. Haftalık Covid şeyi var, raporu var. Hemen ona bakmak istiyoruz. Vaka sayısı 169.000. Bir haftada. Bakın bir haftada 170.000 neredeyse. Bir haftada. Hasta sayısı 8.413. Hasta sayısı dedim ağır olarak geçiriyor. Vefat sayısı 884. Neredeyse bir haftada ortalama 900 kişi arkadaşlar vefat etmiş. Büyük bir sayı. Şimdi biz tamam okulları açıyoruz. Eyvallah, okulların açılmasını gerçekten çok istiyoruz. Gerçekten canı gönülden istiyoruz. Çünkü özlediniz, sosyalleşmedir, odur budur şudur. Tamam eyvallah. Ama bu duruma baktığımızda acaba tamamen bir kontrol altına alınmadan mı açılması gerekiyor? Şunu demek istiyorum aslında. Biz bazı okullara baktık. Bazı okulları ziyaret ettik. Bazılarımız güzel mekanlarda oturduğu için işte sınıflara belki 15 kişi 20 kişi falandır. Onlarda belki sıkıntı olmayabilir. Sınıfları gap geniştir. Onda sıkıntı olmayabilir.
Ama bazı sınıflar ki bunların sayısı çok fazla arkadaşlar, okulların yıkıldığını biliyoruz. Yani İzmir için söyleyelim. Depremden dolayı okulların birçoğu yıkıldı ve birçok yere transfer edildi öğrenciler. Bazı ortaokullar hem lise hem ortaokul oldu. Yani şimdi biz bunu göze ala ala, bazı bir tane öğretmenimiz vardı hatta. Yani müdür yardımcısıyla görüştük. Müdür yardımcısı şöyle espri bir şekilde de hocam ölümüne ders yapacağız dedi. Yani şey falan yok. İşte 35 kişi mi sınıf? 35 kişiyi dolduracağız ağzına kadar. O şekilde, yani o şekilde olacak deniliyor. Çünkü eski düzene geri döneceğiz. 40 dakika olacak dersler, 10 dakika teneffüs olacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle akıl var, mantık var. Şimdi biz o 40 dakika içerisinde o kadar 30-35 kişilik o öğrenci kitlesini o sınıfa aktarırsak ne olur? Yayılmaması imkansız. Şimdi bu çocuklar ortaokul öğrencileri maskeleri bir şekilde çıkaracaklar, birçok şeye dikkat etmeyecekler ve bunların birçoğu yayacaktır. Yani okulların açılması pandemiyi ve Covid'i yaymada muazzam etkili olacaktır. Tabii ki yani şunu demiyoruz, oturalım da işte bir ay böyle şey yapalım, yani kapanalım, öyle bir gücümüz zaten olmayacaktır ülke olarak. Yani hatta ülke dünyada öyle bir güce sahip artık yok, yani öyle kapanacak bir durum artık yok çünkü çalışmamız gerekiyor, bir şeyler üretmemiz gerekiyor, koşturmamız gerekiyor ama şunları da düşünmemiz gerekiyor. Şu tabloya baktığımızda vefat sayısını görmüyor muyuz? 290 kişi, bu insanların hiç mi? Yani şöyle bir şey düşünelim. Öğrenci geldi, öğretmenine bulaştırdı. Evet, test oluyor. Ya test diyorum, aşı oluyor. Ama aşı bazen de fayda etmiyor. Mesela yengem için konuşalım. Aşıları ne olmuş? 2 aşısında olmuş. Ve hala şu an hasta ve ağır bir şekilde ilerliyor. Yani olabilir. Belki daha Allah göstermesin, inşallah iyi bir şekilde hemen alacaklar ama kötü bir etkisi var. Aşı etkili mi? Gerçekten etkili ama bazı durumlarda maalesef etkili olmuyor. Şimdi öğrenciler bazı öğretmenlere bulaştırdı diyelim. Öğretmenler gitti ailelerine bulaştırdı veya öğrenciler 35 öğrenciden bahsediyoruz. Bir tanesinde biri Covid olsa ne olacaktır? O Covid bütün her yere bulaşacaktır. Yani çoğu öğrenciye bulaşacaktır. Çünkü 35 kişiden bahsediyoruz. Bir kere öksürse yani birçok havaya bulaşacaktır ve öğrencilerin birçoğu da zaten maskeyle ilgili sıkıntılar olacaktır. Lafın kısası şu, benim derdim şu aslında. Şu derdimi anlatmak istiyorum ben size. Derdim şu, tamamen evet okulları açın. Çok güzel, süper karar. Okulların açılması çok güzel. Biz de çok sevindik. Öğrenciler kısmında zaten ihtiyaç var. Öğrenciler okulları çok özledi. Çok fazla özledi. Arkadaşlarını, öğretmenlerini çok özledi. Sosyalleşme. En çok da veliler özledi. Artık bir gidin de kurtulak ya diyenler oldu tabii ki. Bir bakıyorsun ailede de şey 4, 3, 4 çocuk ya. Hepsi de erkek düşün. Böyle hepsi de yaramaz. Ulan <laughs> anneye Allah sabır versin diyoruz. Yani o yönde haklılık var tabii ki. Ama benim nacizane düşüncem şudur. Bence bir gün mesela işte diyelim ki A sınıfı, 8A sınıfı, 8A sınıfında 30 kişi var veya 25-30 kişi var.
Ya şimdi biz bunu ikiye bölsek, 15-15 yapsak sınıfı ve bu süreçte bir gün biri gelip bir gün biri gelmese, bir gün biri gelip bir gün biri gelmese ve hafta sonu da eğitim alınsa, yani ortalama 4 gün falan eğitim alacaklar. Bir gün eksik kalacaktır. O da çok normaldir. Normal olabilir. Ama biz risk alıp, büyük bir risk bence, risk alıp bütün sınıfları açarsak ve o 35 kişilik sınıfları ağzına kadar doldurursak sıkıntı. Ve teneffüslerde en büyük sıkıntı teneffüsler olacaktır. Evet, teneffüslerle ilgili bazı önlemler var. O önlemler ne kadar geçerli olacaktır? O önlemler ne kadar olacaktır? Yani o diyorum ya, bir sınıfta bile 35 kişi var. 5 tane sınıfı çıkar. Bazı okullar o kadar kalabalık ki 1000 nüfusu var. Düşünsene 5 sınıfı dışarı ya da 10 sınıfı çıkardın dışarıya. 10 sınıfı çıkarsan bile muazzam bir şey yani o kalabalık. Benim aslında derdim bu arkadaşlar. Ben buna birazcık üzülüyorum. Biraz buna sıkılıyorum. Bunun çözümüyle ilgili bilmiyorum ne olur. Ama hani söz vardı ya, hocanın sözü. Ölümüne, <laughs> evet, ölümüne ders yapacağız arkadaşlar. Ölümüne gireceğiz. O yüzden sizlerden şunu istiyorum. Lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Lütfen maskelerinizi kesinlikle çıkarmamanızı istiyorum. Ne olursa olsun ya çıkar bir şey olmaz falan filan demelerine hiç bakmayın. Lütfen maskelerinizi kesinlikle çıkarmayın. Her zaman ellerinizi sürekli yıkamaya çalışın. Yani bununla ilgili tedbirleri kesinlikle almanız gerekiyor. Artık Milli Eğitim Bakanlığı gözünü karartmış ve kesinlikle ama kesinlikle tamamen bu şekilde açılacağı söyleniliyor. Yani önlemler, tabii ki önlemler var ama yetersiz önlemler diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi 35 kişilik sınıflar çok yoğun olacaktır. 35 kişilik sınıflar çok sıkıntılı olacaktır. Hatta 20-25 kişilik sınıflar bile sıkıntılı olacaktır. Sınıflara bakıyoruz, çok dar, çok geniş değil, çok havadar sınıflar değil. Keşke öyle olsalar da koy 20-25 kişiyi koyabilirsin. Havalandırma, pencereler tamam açılacak deniliyor da kışın ne yapılacak? O soğukta o pencereler nasıl açık ders işlenilecek? Veya 40 dakika boyunca o öğrenciler, o <clears throat> klimalı bazı sınıflar var. Klimanın açılmasının da sıkıntılı olduğunu biliyoruz. O klima da çok fazla yayıyor. Yani şimdi evet, bakın lütfen yanlış anlamayın beni. Ben okulların açılmaması ile ilgili bir şey demiyorum. Okulların kesinlikle açılmasını istiyorum ve savunuyorum da. Ama biraz daha tedbiri almamız gerekiyor. Ya arkadaşlar Allah aşkına şu tabloyu görmüyor muyuz ya? 24.000 vaka var ve 290 kişi de vefat etmiş ya. Yani bunu görmemezlik sıkıntı ve bu arkadaşlar ilkokulların açılmamasından bu. Bakın bir hafta sonra cumartesi ve pazar kısmını görün. Bakın vaka sayılarını nasıl artacağını görün. Bakın o zaman da konuşuruz bunu. Hafta sonunda konuşuruz bunu. Kaç vaka olmuş onu da konuşuruz. Evet. Yani derdimiz bu şekilde. Ben kesinlikle buna karşıyım. 30-35 kişilik sınıfları bir araya koyup ders işletmeleri bence yanlış bir durum. İnşallah bununla ilgili bir önlem alınır. Yani hibrit olabilir. Bir sınıf bir gün gelir, bir sınıf bir gün gelebilir. Bu şekilde bir çalışma yapılabilir. İnşallah bununla ilgili önlem alırlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.